Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün haftalık vloga başlıyoruz birlikte. Ve şimdi Metro Market'e gidiyoruz. O yüzden böyle dedik sabah erkenden çıkalım ve gidelim. Geldiğimde de eve neler aldığımı gösteririm ve market alışverişine başlayacağız çünkü onun için. Bugün böyle huzurlu ve dinlendiğimiz bir gün olsun çünkü yarın dışarıdayız. <laughs> Eve geldik ve Metro Market alışverişimizi yaptık. Bu sefer de farklı ürünler aldık. Öncelikle bu sürekli gördüğümüz ve aldığımız bir marka. Bunun şöyle McDonald's patatesi gibi olan patatesinden aldık. Bunlar altıya altı. altı milime altı milim. Gerçekten güzel görünüyorlar. Bu bize bayağı bir gider. <laughs> Ve bugün birazdan hamburger yapacağız. Onun için de böyle altılı, en küçük buydu. Ve bu da Metro Premium'unmuş. Böyle dana hamburger eti aldık. Domates aldık. Dilimli peynir. Şöyle ışığı açayım. Artık bahar için böyle bir şeyler almaya başladım. Bu da limon şeklinde bir tane mum. Bunu da yemek masasına koyacağım. Gerçekten güzel bir detay olacak bence. Denemek için yine bir tane böyle dolma diyor ama sarma konservesi, dilimli turşu sanırım vardı evde. Bunu yedek olsun diye aldım. Bir tane daha turşu aldık. Bu da böyle kıtır kıtır güzel görünüyor. Böyle Giotto'nun yüz yirmili mini çikolatasından aldık bir tane. Ve bugün bir poğaça yapacağız. Evde bir tane kurutulmuş domates konservesi var. Zaten uzun zamandır da aklımdaydı böyle zeytinli ve domatesli poğaça yapmak. O yüzden bir tane böyle dilimlenmiş zeytin aldık. Siyah zeytin. Hiç aklımızda yoktu ama şöyle büyük bir kare tabak görünce bir çift almak istedik. Metro'nun tabaklarını da sanırım kullanmıştık ve bizde de vardı. Hatta bizde bunun küçük karesi de var. Onu da İstanbul'daki Metro'dan almıştık. Böyle büyük tam hamburger için kullanmak üzere kare tabaklardan aldık. Hamburger ekmeği yerine ne kadar çok hamburger dedim. <laughs> Yine Metro'nun kendi markasıymış. Bunu da ilk kez deneyeceğiz. İki tane de içki aldık. Bir bir litrelik uzo denemek için böyle viski seti aldık. Gelirken de artık çilek ve kuşkonmaz sezonu olduğu için çilek aldık. Bu da yarım kilo ve bunlar da Paskalya çikolataları çok indirime girmişti. otuz yedi sente düşmüş. Bundan da bir tane aldık. Ve bizim metro alışverişimiz de bu şekilde. Şimdi hamburger yapmaya başlayacağız.
O zaman hemen alırız. Tamam, yirmi beş bin lira. Kansersiz Yaşam Derneği'ne yap.
Market alışveriş yaptık hızlıca çünkü su aldık ve bir daha gideceğiz şimdi. O yüzden hemen aldıklarımızı çok hızlı gösteriyorum. Pink Lady elma, limon, marullar, salatalık, domates, karnabahar, bundan mantı yapacağım. Bunları buzluğa atmak için aldım. Üzümler ve alkolsüz gazlı içecekler. Bunlar da çok güzel oluyorlar. Hemen bunları aldık, yerleştirelim ve ikinci kez markete gidelim. Artık bu haftanın son alışverişi diyebiliriz. Mert de arkada suları yerleştiriyor. O yüzden oradan ses geliyor olabilir. Böyle kağıt havlu aldık. Bu geri dönüştürülmüş bir kağıt havluymuş. O yüzden bunları genelde burada kullanacağım. Çünkü gerçekten bunları fazla kullanıyoruz. O yüzden böyle bir şey almak daha mantıklı geldi. Sonra aa, ben bunu bahar temalı diye aldım, değilmiş. <laughs> Üstünde Coca-Cola'nın ayısından var resmen. Ben aslında şundan alacaktım. Onu görmüştüm ama demek ki altındaki buymuş. Üstündeki farklı desenmiş. Yani bu da fena değil. Bu da güzel. Bunu kullanacağız. Ve havuç aldık. Bunları genel olarak her şeyde kullanıyoruz. Süt, yumurta, yulaf aldık. Bir ev hediyesi hazırlayacağız bugün sizle birlikte. Çünkü yarın arkadaşlarımıza davetliyiz. O yüzden bu kahvede o paketin bir parçası olacak ve bugün yatmadan önce ya da yarın sabah ev hediyesini hazırlarız birlikte. Bu oraya gidecek. Onun için bunu unutmamam lazımdı. İlk bunu aldım. Kuark, yoğurtlar ve farklı bir çeşit kuark aldım bu sefer. Bu da zaten her zaman aldığım kuarktan. Bunu bir deneyeceğim. Bakalım nasılmış, merak ettim. Çünkü fiyatı buna göre oldukça pahalıydı. Bundan beklentim çok yüksek. Buzluktaki soğanlar bitmişti. O yüzden böyle soğan aldık. Kalanını da buzluğa atacağız. Böyle yüzde elli indirim reyonunda bizim pidelere benzeyen küçük pidelerden gördük. O yüzden bir tane aldık. Çiyamız bitmiş. Şimdi kullanmak için bir tane de yedeğini unutmamak adına aldım. Hiç evde şeker yok. Yani bir şey için bir şey yapmam gerekse gerçekten şekerimiz yoktu. Onun için bu da yedek dursun diye bundan aldık. İki çeşit, toplamda dört tane bira. Dondurulmuş karışık sebze. Bunlar gerçekten hafta içi kurtarıcı oluyor ve bunların da alabileceğimiz en iyi dondurulmuş karışık sebzeymiş ve besin değeri de A'ymış. Gerçekten de içeriği çok temizdi. Bu da Netto'nun kendi markası. Ve bizim artık haftanın son alışverişi de bu şekilde. Şimdi hazır mutfağı kapatmışken hediyemizi de hazırlayalım. Çünkü yarın erken kalkıp gideceğiz. Şöyle hediye paketini böyle yeşilli bir şey yapacağız. Bu da çantamız. Ve hediyenin içerisinde de şöyle bir ikili kupa var. Gideceğimiz arkadaşlarımızın kedisi var. Ve umarım yarın kedi sevebileceğiz. Çok heyecanlı. Çok tatlı bir set bulduk. Böyle kedili. Bu pembesi, bu da mavili siyahlısı. Ve çok güzel geldi bunun kutusu falan da. İçinden de yani bilmiyorum ya hep vardı ya da hediye koydular bilmiyorum ama şöyle bir de anahtarlık geldi. Çok güzel. Sonra bir tane mum, iki tane çikolata ve bir de kahve. Bu kahve ideal olur diye düşündüm. Çünkü gerçekten bu markanın bu serilerini çok seviyorum. Şimdi hemen paketleyelim.
Trene bindik. Şöyle bir <laughs> makyaj yapmaya çalıştım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle göstereyim, böyle bir kalem gördüm makyaj çantamın içinde ve dedim ki kullanayım. <laughs> Ağzımda popo var, ondan ben konuşamadım. Şimdi trenin kalkmasını bekliyoruz. dört dakika gecikti an itibariyle ve gidiyoruz. Şimdi bir poğaça yapacağız. Bu da Bengi Kurtçebeci'nin bir tarifiydi diye hatırlıyorum. Onu kaydetmiştim zamanında. Nedense benim ne varsa onu kullandığım tarifler oluyor genelde. Bir neler koyduğumu göstereyim. Şöyle bunlar dört yüz milim. Öğütülmemiş tam yulaf kullandım. İki tane büyükçe soğan. Buradaki sır aslında bu baharatları öncelikle böyle bir tavada kokusu çıkana kadar böyle ısıtma. Aslında bunu yulafla yapılıyor ama şimdi ben çok fazla yulaf kullandığım için tavayı kullanmadım. Bunun içinde de iki çay kaşığı kadar tatlı biber, bayağı bir öğütüm pul biber, bolca karabiber ve iki üç tatlı kaşığı kadar da nane var. Bunların hepsini böyle koyacağım. Zeytinli, tulmuş domatesli, aslında bunu kullanmaktan çıktı bütün tarif. Çünkü bu bir paketin içine gelmişti bize ve böyle baharatlı, kendinden baharatlı olduğu için bunda çok fazla baharatını böyle fazla tutmadım özellikle. Bunun içerisinde böyle Birlikte açalım. Bunun yağı da var. O yüzden belki de yağ kullanmayabilirim bile. Ayçiçek yağı, şeker, elma sirkesi, kekik, maydanoz, antioksidanlar varmış. Hepsini kullanacağız bunun da. Ama onun da dışında şu kadar bir maydanozum var. Bunun hepsini kullanacağız. Tatlı biber salçası ve yumurta var bu tarifte. Yumurtanın yerine de böyle bolca chia şişirdim. Bunu kullanacağız. Bolca dilimlenmiş siyah zeytin ve bunu kullanacağız tabii ki. Asıl amacı buradan çıktı zaten. İçerisine de biraz kaşar koymak gerekiyor ama şimdi bizim kaşarımız yok. O yüzden böyle iki dilim dilim peynir vardı. Bunu da koyacağım içerisine. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bunu en son dilimleyelim. Minik minik. Geri kalan bütün malzemeleri koyalım. dört yemek kaşığı chia'nın iki yumurtaya denk geliyor bu. Ama ben iki yumurtadan fazlaca tarif yapıyorum şu an. Bir, iki, buçuk. Tek tek kesim dedim ama o şekilde mümkün değildi yani sabaha <laughs> kadar sürerdi. Bu soğanı doğradım. Rendenin içinde hepsini doğradım. Ortalığı toparladım. Böyle porsiyonladım. Geldim. Bunlar için de bu dondurma kaşığını kullanıyorum. Hem eşit porsiyonluyor hem de gerçekten kolay oluyor eldivensiz yapmak için. Böyle tık tık koydum hepsini. Şimdi yüz seksen dereceye önceden ısıttım fırını. Ve altlı üstü pişireceğiz. Biri üstte, biri altta. Sonra bir altta, biri üstte gibi. Üstü kızarıncaya kadar pişireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bu sırada bir tane de bir tatlı gördüm bir diyetisyen sayfasında, onu yapalım. Evet, şimdi de bu tarifi yapalım. Bu tarifte Gizem, hatırlamıyorum, sarışın bir kız. Diyetisyen Gizem D ile başlıyor soyadı ama bakalım bir diğerlerinde var mı? Ekran görüntüsü almıştım çünkü. O yüzden tam adını veremiyorum. Şimdi buna da bir su bardağı yulaf, iki yemek kaşığı Hindistan cevizi diyor. Bir tanesini de dışına serpecekmişiz. Sonra iki yemek kaşığı kakao diyor. Kakaomuzu açalım. Şu tepeleme koyduk. Diğerini daha az koyalım. iki yemek kaşığı. Bir çay bardağı süt.
Diyor ki iki avuç ceviz, fındık ya da badem. Bende böyle öğütülmüş fındık var hazır. Bunu kullanalım. İki avuç dediğine göre dört kaşık koyabiliriz herhalde. Ya da üç buçuk. Bir tane muz olgunlaşmış. dört yemek kaşığı da pekmez koyalım. Bir, iki, üç. Diğerini az koyalım. Yeter. Ben de çok az şöyle bir topik var. Bundan koyayım istiyorum biraz. Tat versin diye. Ee, birazcık da vanilya koyalım. Bu biraz katı oldu, çok az. Bence biz bu muzu da koyalım. Kıvamı da şöyle. Biraz daha fındık koyunca. Çok az daha koydum. Bunu da yaptık bakalım. Bayağı cıvık şu an. Bunu böyle biraz buzdolabına koyacağız. Dilimlenebilir hale gelene kadar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bunun galiba sonucunu yarın görürüz. Şimdi D M'ye geldik. Birkaç bir şey alacağım. Bu Asan Beauty'nin reyonu burada çok küçük. Rossmann'da aslında daha fazla reyon vardı. Ve D M'nin kendi uygulamasında cilt bakım ürünlerinde yüzde otuz üç indirim var. Daha doğrusu yüzde otuz üç puan veriyor ve payback puanına dönüşüyor. O yüzden bundan alacağım bir tane. Bu güzeldi diye hatırlıyorum. Evdekine göre. Bu güzel bir üründü. O yüzden bundan alacağım bir tane. Gece kremi olarak. Bunun da fiyatı yirmi bir doksan beş ama yüzde otuz üç puan getirecek. Bir de asetonun bitmek üzere. O yüzden bir tane yedek bundan alıyorum. Bu da aloe veralıymış. Bu şeftali çekirdeği yağlı. Bu da şu anda kullandığım. O yüzden bir tane bunu alacağım. Bu da altmış beş sent. Aslında almayacaktım ama iki tane ürün alana bu çantayı hediye ediyorlarmış. Ve bunlarda da ayrıca güneş koruma ürünlerinde de indirim varmış. O yüzden bunlardan alacağım. Şimdi sanırım şundan ben almıştım ve kullanmıştım. Bu güzel bir ürün. Bundan alabilirim. Bir de şunlardan birini seçmeye çalışıyorum. Bu C vitaminliymiş. Bu niasinamidli. Bu süper korumalı. Bu da hyaluron asit varmış içerisinde ve yaşlanma karşıtıymış. Buna bir yükseldim. Bu olabilir. Bu da yine hyaluronik asitli ve elli faktörlü bir ürün. Sanırım şunu alabiliriz. Çünkü bu görünmeyen serum diyor. Aslında bu çok güzel olur. Bu da Anti-age diyor. Nasıl acaba bu ikisi? Ben bir bakayım. Bunu ya da bunu alacağım. Şundan alayım dedim. Çünkü bu hem serum hem de ince ve hafif bir yapısı olduğu için günlük kullanıma daha uygun. Şu andaki elimdeki güneş kremi de bitmek üzere. O yüzden buna geçebilirim direkt. Bir tane bundan alayım. Bir tane de şundan zaten daha önce almıştım. Bu da çok güzel bir ürün. Bu ikisini alalım ve çantamızda yanında götürelim. Şundan daha var evde. Onun için şöyle bir bronzlaştırıcı alacağım. Bir tatil için hazırlık. Ve bu da altı doksan beş. Bir de sabunlarımızı alalım dedik. Bir tane böğürtlenli ve magnolia çiçekli. Bir tane böğürtlen ve vanilya gidiyor. Düşmesin. Düşmedi. Bir tane de Hindistan cevizi ve şeftali aldık. Üçü de burada. Pişirme kağıdı alacağım. Bu da her yerde bir on beş, burada hala doksan beş centmiş. Bir de şu kapsül deterjanlardan alacağız. Bunlardan kullanıyoruz bu ara. Pratik oluyor ve bunlar da geri dönüştürülebiliyor hem. Bir tane renkler için, bir tane beyazlar için. Fiyatları dört kırk beş. Bir tane de renk koruyucu mendil alıyoruz. Şöyle, bu da iki kırk beş. Şimdi öğle arası hazırlığı yapacağız. Biraz yine Instagram'da dolanırken bir video gördüm. O yüzden bunu yapacağım. Bundan var ya, bıktım ya. Çok kötü görünüyor. <laughs> Bugün video düzenlerken fark ettim sabah. Yani atacağım yani bunu, oradayım yani şimdi. Neyse, şu an konumuz bu değil. Böyle havuçlu, soğanlı ve yeşil mercimekli bir bulgur pilavı yapacağız. Bunun içinde salça da olacak. Bunu da yoğurtla yiyeceğiz. Önden de kremsi bir kuşkonmaz çorbası. O yüzden hazırlamaya başlayalım.
Allah.
Ne oldu? Çok güzel yapıyorsun. Kocamı yaptığı işlere yürekten destek verirken ben...
Aşkım bunlar hep <laughs> oyun değil mi?
Hayır, çok güzel yapıyorsun. Yani görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şöyle göstereyim. Çok güzel yapıyorsun. Havuçları koyalım.
Havuçları iyice karıştıralım. Bir bardak da bulgur. Şöyle suyunu koyacağız. Ondan sonra da çekmeye yakında bu yeşil mercimeği koyacağız. Zaten bu da önceden haşlandığı için şimdi koymaya gerek yok. Ve demlenmeye bırakacağız. Sonra öğle yemeğine kadar iyice demlenir. İşte pilav bile benden daha çok dinleniyor lafı buradan geliyor. Bir on dakika kalsın. Ve bugün vlogda son gün, cuma günü. Birkaç gündür böyle oturup bir şeyler anlatamıyordum. Her zaman gibi çamaşırlar orada. Yani böyle <laughs> çok fazla yoğun bir haftaydı, o yüzden birkaç bir şey gösterebilirim. Galiba bu haftanın videosu kısa olacak. Geçen haftanın videosu otuz beş dakika olmuş. O yüzden biraz iyi oldu aslında. Onun düzenlenmesini de sabah bitirdim. Sabah erken kalktım ve birkaç gündür erken kalkıp aslında geçen haftanın videosunu yarına yetiştirmeye çalışıyorum. Çok şükür yetiştirdim bugün. Her şey hazır. Kapağını falan da hazırladım ve yükledim. Önümüzdeki hafta için biraz böyle planlarımız var. O yüzden böyle, böyle biraz daha uzun bir video gelebilir bence. Çünkü zaten çarşamba günü bir Mayıs ve hafta sonuna planlarımız var gibi gibi. Şimdi saçlarıma biraz böyle köpük sıktım çünkü böyle bu ay daha çok böyle hani etrafta kalan, az kalan, işte seyahat sonrasında kalan ürünleri kullandığım bir ay ve buraya biriktirdim hepsini. Buradan hepsini kullanıyorum. O yüzden böyle aslında koyduğum her şey bittik sayılır. Bir iki ürün kaldı ve bugüne yirmi altısı, Nisan sonuna kadar hepsini bitireceğiz galiba. O yüzden çok güzel oldu. Böyle yarım yarım kalan bütün ürünlerim bitmiş oldu. Böyle hani birkaç aya bir birikiyor ve çok büyük bir bitenler videosu geliyor ve kalan yerlerde de birazcık daha böyle yani sekiz on dakikalık videolar geliyor. O yüzden bu Nisan ayının videosu bence çok uzun olacak. Çünkü çok büyük bir poşet var ve kahvelerden kozmetik ürünlerine kadar kalan her şeyi bitirdiğim bir ay oldu. Gerçekten çok güzel oldu benim için de. Gerçek bir bahar temizliği oldu en azından bu açıdan da. Bugün böyle değişik bir yemek planladım ve sabah onları da malzemelerini falan hazırladım ve pişirdim. Birlikte yapıyoruz aslında Mert'le. Çok güzel oldu o yüzden de. Ve böyle. Şimdi gerçekten güne sabah başladım dedim ama güne <laughs> yeni başlıyoruz aslında şu an. <laughs> Saatlerimiz sekiz olmak üzere. O yüzden de böyle güzel ve verimli bir günün sabahını geride bıraktık aslında. Ve şimdi de ne heyecanlandım? Tabii ki kızılcık şerbetine çok heyecanlandım ve çok yükseldim. Çok mutlu oluyorum bugün. Yine çok güzel bir bölüm bekliyor bence bizi. Ve akşama yiyeceklerimizi falan da hazırladık. Gerçekten çok planlı bir cuma ve şu anda çok mutluyum.
Çok iyi oldu.
Begüm hani annen geç gelecekti? İyi akşamlar. Ben biraz erken çıktım bugün.